Edebiyat severlerin vazgeçilmezi olan edebiyat dergileri, muazzam içerikleri sayesinde okurları bambaşka dünyalara götürüyor. Türk edebiyatında çok önemli bir yere sahip olan bu dergiler her daim güncelliğini korumayı başarıyor. Genç zihinler tarafından oluşturulan bu dergilerde onların düşünceleri ve eleştirileri yer alıyor. Hal böyle olunca da bu tarz edebi dergiler okurların çok fazla ilgisini çekiyor. Bu nedenle sizler için en iyi edebiyat dergilerini bir araya getirdik. İşte en iyi edebiyat dergileri. Aylık edebiyat dergileri arasında bulunan Ot, köklü bir geleneği temsil etmekte. Mart ayının 2013 yılında yayın hayatına başlayan dergi, futboldan müziğe, siyasetten sinemaya kadar hiçbir konuya yabancı kalmıyor. Ayrıca metinlerde kullandıkları kendine has mizah sayesinde okurları eğlendirmeyi başarıyorlar. Hal böyle olunca derginin popülerliği günden güne artıyor. Edebiyat dergilerle birlikte okurların evlerine kadar ulaşmakta. Ocak 2020'de yayın hayatına başlayan Muhit ise bunu sağlayan en iyi edebiyat dergileri arasında bulunmakta. Her yaştan yazar ve şairin bulunduğu dergi dijital dünyaya meydan okumakta. Yani kağıt, kalem ve mürekkebin dünyamızı güzelleştireceğini ilke edinerek edebiyat dünyasına yeni bir soluk getirmiş. Güncel edebiyat dergileri arasında bulunan Muhit, okurlar tarafından çok sevilmekte. Türk edebiyatı hakkında ufuk açan dergilerden biri olan Kafka Okur, 2014 yılında yayın hayatına başlamış. En çok okunan edebiyat dergileri arasında bulunan Kafka Okur, okurlarına sanat haberlerinden röportajlara kadar uzanan harika bir edebiyat derlemesi sunuyor. Ayrıca Kafka Okur, yılın en iyi edebiyat dergisi ve yılın en başarılı edebiyat kültür sanat dergisi gibi birçok ödüle layık görülmüş. Kültür ve sanatı harmanlayan dergi kesinlikle her edebiyat sever tarafından okunmalı. İlk başlarda internette yayınlanan Sabit Fikir, 2 yıl sonra yayın hayatına dergi olarak devam etti. Her ay yayınlanan güncel dergi hem görselleri hem de toplumsal konulara bakış açısıyla çok ilgi gördü. Özellikle karantina döneminde çok fazla dikkat çeken Sabit Fikir, okurlarını eşsiz bir yolculuğa çıkarmayı başarıyor.
Pul Biber dergisinin en çok dikkat çeken özelliği yazarlarının çok büyük bir çoğunluğunun kadın olması. Neden mi dikkat çekiyorlar? Çünkü bu kadınlar kendilerine dayatılan küçücük alana yetinmeyip her geçen gün büyüyorlar ve daha da çok görünür oluyorlar. Ayrıca dergide sadece kadın sorunları, cinsel yönelimler ve cinsel ayrımcılığı anlatılmıyor. En iyi Türkçe edebiyat dergileri arasında bulunan Pul Biber, spordan sanata, kültürden edebiyata kadar birçok farklı konuya da odaklanıyor. Hem ülkemizde hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yayımlanan Kafka, 2014 yılında Candaş Tolga Işık tarafından çıkarılmış. Kafka, ilk çıkışından 2 yıl sonra Türkiye'de en çok satılan dergi olmayı başarmış. Derginin kadrosunda Türkiye'nin önde gelen yazarları bulunmakta. Roman, öykü ve şiir severlerin ilgisini çeken dergi arşiv niteliği taşımakta. Ayrıca derginin içeriğindeki her şey özgün ve eşsiz. Özgür düşünce fikriyle yola çıkan ve çeşitli konulara değinen Kafasına Göre 2 ayda bir yayımlanmakta. Gerek metinleri, gerek çizimleriyle insanların gönlünü fetheden dergi, hatırı sayılır bir okuyucu kitlesine sahip. Dergide hikaye, roman ve şiirin yanı sıra bilgilendirici fikirlere, eleştirilere ve röportajlara da yer verilmekte. Hem düşündüren hem de gülümseten Kafasına Göre okurlarının çıkmasını sabırsızlıkla beklediği bir dergi olmayı başarmış. 1 Kasım 1952'de yayımlanmaya başlayan Aylık Sanat ve Fikir Dergisi Mavi, 28. sayıdan itibaren Son Mavi adını almıştır. Mavi'yi diğer dergilerden ayıran iki özelliği var. Bunlardan ilki, kültür sanat dergisi olan Mavi'nin halk kültürümüze ait değerleri anlatması ve büyük ozanları tanıtmasıdır. İkincisi ise derginin içinde çocuklara hitap eden Mavi Çocuk isimli bir bölüm bulunmasıdır. Ayrıca derginin edebiyat, kültür ve sanat dokunuşları 2 ayda bir yayımlanmakta. Edebiyat dergileri arasında bulunan Nüktedan 15 Ağustos 2017 tarihinde yayımlanmaya başlamış. Dergi unutulan bir kelime olan nüktedan kelimesini hatırlatmayı ve Anadolu'da Yunus dili olarak bilinen gönül dilinin aşılanmasını hedeflemekte. Nüktedan dergisinin en büyük amacı insanların yalnız kaldığı sohbet, samimiyet ve vefa gibi kavramların anlamını yitirdiği şu dünyada okurların yüzünü güldürmek. Ayrıca dergi hiçbir kuruluştan destek almadığı için Fikirlerini özgürce dile getirebilmekte. Genellikle genç edebiyatçıların eserlerine yer veren Muhayyel, İz Yayıncılık bünyesinde yayın hayatına başlamış. Derginin yayın danışmanlığını yapan Cemal Şakar, Muhayyel ile nihai amacının güzel bir edebiyat yapmak olduğunu söylemiş. Daha iyi bir gelecek için çabalayan dergi, içeriğinde roman, öykü ve şiire yer vermekte. Ayrıca dergi çok büyük bir okuyucu kitlesine sahip. 2 ayda bir yayımlanan dergi, Notos Kitap Yayın Evi'nin bünyesinde yer almakta. Her yıl farklı konulara ve soruşturmalara yer veren dergi, okuyucular tarafından çok sevilmekte. Notos'un içeriğinde eleştiriler, kitap tanıtımları ve öyküler yer almakta. Ayrıca güçlü kalemleri bir araya toplayan dergide farklı düşüncelere ve sorunlara yer verilmekte. Tasarımı ve içerikleriyle keyif veren İzdiham, edebiyat dergileri arasında bulunmakta. Oldukça akıcı olan dergi, edebiyat ile birlikte günümüzün dünyasını yorumlamakta. Böylece okuyucu kitlesinin yepyeni bir bakış açısına sahip olmasını sağlamakta. İzdiham, evde, ofiste veya yolculukta okuyabileceğiniz çok keyifli bir dergi. Dünyanın önde gelen edebiyat dergilerinden Granta, Everest Yayınları ile yaptığı işbirliği sayesinde Türkçe yayımlanmaya başladı. 6 ayda bir yayımlanan dergi, İngiltere arşivlerindeki öyküleri ve denemeleri Türkçe'ye çevirip okurlarla buluşturuyor. 6 ay çok uzun bir süre olsa da bu edebiyat dergisi kesinlikle beklemeye değer. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de en beğendiğiniz edebiyat dergisini yorumlarda bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.